Dünyanın en çok ülkesine ihraç edilen ve Türkiye'nin ilk milli silahlı insansız hava aracı olan Bayraktar TB2'nin 500.sü üretim hattından çıktı. Bugüne kadar üretimi tamamlanarak göreve başlayan 80 İHA ile birlikte üretilen Bayraktar TB2 sayısı toplamda 580'e ulaştı. T500 kuyruk numaralı Milli SİHA Bayraktar TB2'nin üretim hattından çıkışı Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'nde gerçekleştirilen törenle kutlandı. Törene Baykar personeli ile Baykar lojmanlarında ikamet eden depremzede vatandaşlar katıldı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, törende yaptığı konuşmada en çok ülkeye ihraç edilerek başarısını dünyanın farklı noktalarında gösteren ve sınıfında dünyanın en iyi SİHA'sı olan Bayraktar TB2'yi geliştiren ve üreten Baykar ekibini tebrik etti. Törende Baykar'ın geliştirdiği insansız sistemler ailesinin envantere giren üyeleri Bayraktar TB2, SİHA ve Bayraktar Akıncı TİHA ile geliştirme çalışmaları devam eden Bayraktar TB3 SİHA ve Bayraktar Kızıl Elma insansız savaş uçağı da birlikte sergilendi. Bayraktar ekibi T500 kuyruk numaralı Bayraktar TB2 SİHA ile hatıra fotoğrafı çektirdi. Şimdiye kadar 600 bin saatin üzerinde başarılı uçuş gerçekleştiren Bayraktar TB2 %93 yerlilik oranına sahip. Savunma ve havacılık sektörünün en çok ihracat gerçekleştiren firması olan Baykar'ın 2022 cirosu 1.4 milyar dolara ulaştı. Bayraktar TB2 SİHA'lar için şu ana kadar 30 ülkeyle ihracat anlaşması imzalandı. Avrupa Birliği Komisyonu, internet üzerinden faaliyet gösteren seyahat acentelerinin uçuş iptallerinde bilet iadelerini daha erken gerçekleştirmeye yönelik taahhütlerde bulunduğunu duyurdu. Yeni uygulamayla 30 Haziran'dan itibaren internet seyahat acentelerinin iptal edilen uçuşlarda iadeyi havayolundan 7 gün içinde alacağı ve bunu en geç 7 gün sonra tüketiciye göndereceği kaydedildi. Böylece yolcuya yapılacak bilet iadeleri 14 gün içinde gerçekleşecek. Alman elektrikli hava taksi Lilium, Amerikan Federal Havacılık İdaresi FAA'den sertifika alan ilk eVTOL oldu.
Paris Air Show'da tanıtımı yapılan hava taksiye daha önce de 2020 yılında Avrupa Havacılık Güvenliği Ajansı EASA sertifika vermişti. Lilium'dan yapılan açıklamaya göre Alman hava taksi hem Avrupa hem de ABD'den sertifika alan ilk elektrikli dikey kalkış iniş yapan hava aracı oldu. Lilium Jet'in 2025 sonlarında ticari uçuşlara başlaması amaçlanıyor. Alman hava taksi bir pilot ve 6 yolcu taşıyabilecek. Hava taksi saatte 280 kilometre hızla 300 kilometre menzile uçabilecek.